Merhaba değerli arkadaşlar. Koronik'in yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi. Bugün aslında kültür konusunu ele almayı düşünüyordum ancak gelen yorumlardan farklı hareket ve varoluş biçimleri konusunun yeterince anlaşılamadığı hissine kapıldım. Kısaca o konu üzerinde biraz durmak istiyorum. Ee, evrende bir fiziksel varoluş diyebileceğimiz, cansız evren diyebileceğimiz bir varoluş ve hareket biçimi var. Bunun yasalarını sonsuz büyükler aleminde işte Einstein'ın genel göreceliği, küçükler aleminde de işte e, kuantum fiziği iyi kötü açıklıyor. Bunlara da standart teori diye bir, şimdilik idare edecek bir teoride birleştirmiş durumdalar. Onların üzerinde dünya denen gezegende dört milyar yıldır yuvarlak hesap yepyeni bir hareket biçimi ortaya çıkmış. Canlı yaşam dediğimiz bir hareket biçimi. Bunun yasalarını da biyoloji ya da paleontoloji inceliyor. Bundan yetmiş, şimdi benim söyleyeceğime geliyoruz. Bundan yetmiş bin yıl kadar önce de elli ila yüz bin yıl arası başka bir hareket biçimi ortaya çıkmış. Bu da toplum diyoruz. Toplumun hareket yasaları da Marksizmin konusudur. Bir de bu var. Bir hareket biçimi daha var aslında. O da aslında Marksizmin konusudur. Kısaca ona da değineyim. Nasıl toplum canlı varlığın üzerinde ortaya çıkıyorsa, biyolojik varoluşun üzerinde toplumsal varoluş var olabiliyorsa, ekonomi politiğin konusu olan meta ya da değer yasası diyelim, değerin ortaya çıkması da toplumsal varoluş üzerinde ortaya çıkabiliyor. Bu da ayrı bir yasaları olan bir hareket biçimi. Toplumdan daha farklı. Bu pek anlaşılmaz. Değer yasası, değerin evrimi ya da işte ekonomi politiğin konusu zannedilir ki toplum bilimin alt bir biçimidir gibi. Yani nasıl fiziğin içinde optiktir, işte hidroliktir, elektromanyetizmadır, şudur budur bölümler var. Onun gibi bir bölüm gibi anlaşılır. Toplumun altyapısını inceleyen bir bilim gibi anlaşılır.
Hayır, toplumun altyapısı elbette üretim, tüketim, bölüşüm, dağılım ilişkileri oluşturur. Ama değer yasası olmadan da bunlar vardır. Değer iki mal, birbiri iki ürün birbiriyle değişip mal oldukları anda ortaya çıkar. Emtia, meta oldukları anda ortaya çıkar. Tıpkı kendi benzerini üreten bir e, molekül ortaya çıktığı anda Darwin yasalarının ortaya çıkması, yepyeni bir hareket ve varoluşun ortaya çıkması gibi ele almak gerekir. Zaten Engels de bunu özellikle belirtir. Ee, ne zaman der iki kabile ya da işte iki insan birbiriyle iki ürünü trampa ettiklerinde, değiş tokuş yaptıklarında ekonomi politiğin konusu olan olgular ortaya çıkar der. Dolayısıyla o da farklı bir varoluş ve hareket biçimidir. Bu Marksizmin en az anlaşılan yanıdır. O halde Marx iki tane farklı hareket biçiminin yasalarını bulmuştur. Birisi toplum dediğimiz varoluş ve hareket biçiminin yasalarıdır. Diğeri ekonomi politik dediğimiz değişim değerinin ortaya çıkmasıyla ortaya çıkan varoluş ve hareket biçiminin yasalarıdır. Kullanım değerleri, yani nesnelerin yararlılıkları, şu bu falan, ekonomi politiğin konusunu oluşturmaz. Sadece iki malın kullanım değeri ekonomi politiğin konusudur. Birisi para, paranın kullanım değeri, ona kullanım değerini kazandıran özellikler nedeniyle, yani taklit edilebilmesinin zor olması, içinde çok küçük bir alanda yoğun bir emek biriktirmesi, işte paslanmaması, bozulmaması vesaire gibi özellikler, o bu kullanım değerleri, bu yararlılıkları ona değişim değerini kazandırır. Bir de iş gücü denen bir mal var. Bu da kapitalizmde tüketildiğinde kendisinin yeniden üretiminden daha fazla miktarda değer üreten bir mal var. Zaten esas olarak iş gücüyle emeğin farkını bulması Marx'ın kapitalizmin analizinin özüdür.
Bu, bunu not edeyim ama bizim esas konumuz toplum. Ha, nasıl biyolojik varlık binlerce yılda katmanlarla diyelim ki çökeltilerle bütün bu kayaları, mayaları jeolojinin konusu olan ki jeoloji nihayetinde fizik yasalarla hareket eder. Yani dünyanın sıcak çekirdeği kıtalara harekete geçirir. Hareketli geçen kıtalarda kalkar, iner falan filan. Bunlar hepsi fiziksel olarak ama o fiziksel olarak oluşanın içeriği diyelim ki milyonlarca yılda, milyarlarca yıldaki canlıların ortaya çıkardığı çökeltilerdir. Benzer şekilde ekonomi, politik, toplumsal varoluş üzerinde yükselir ama o toplumsal varoluşu da etkiler, onun gidişini belirler. Yani bugün hayatımıza değer yasası yön vermektedir. Artık üretici güçlerin gelişmişliğinin düzeyi değil, üretici güçlerin gelişmişliğinin düzeyi bizleri başka türlü davranmaya, toplumu başka türlü davranmaya zorlamakla birlikte değer yasasının egemenliği altında o ilişkiler ortaya çıkamamakta bir türlü. Bu tamamen böyle ele alınması gereken farklı hareket biçimlerinin birbirlerinin üzerindeki etkileri bağlamında ele alınması gereken bir sorun. Marx işte bu bir yandan toplumun hareket yasasını bulmuştur, bir yandan da metanın ortaya çıkışıyla ortaya çıkan ilişkilerin hareket yasasını bulmuştur. Bu ikisi iki farklı hareket biçimidir. E, metanın ortaya çıkışıyla ortaya çıkan olgular toplumun altyapısının bir alt bölümü değildir yani. Farklı bir varoluş ve hareket biçimidir. Bunu bir kenara koyalım. Neyse, şimdi gelelim. Marx, Engels son derece bilincindeydiler. Doğadakinden daha farklı bir hareket yasasının, e, hareketin yasalarını incelediklerinin. Ta bin sekiz yüz kırk beşte bile, kırk beşte mi yazdılar, kırk altıda mı neyse, Alman İdeolojisi diye bir bunların o zaman hayatlarında yayınlayamadıkları bir kitap var. Alman ideolojisinde pekala şunları yazıyorlar. Nasıl, pardon, biz yalnız bir tek bilim tanıyoruz, tarih bilimi. Tarih iki yönden incelenebilir. Doğa tarihi ve insanlar tarihi. Doğa tarihinden kastettikleri işte canlıların ve cansızların tarihi. İnsanlar tarihinden kastettikleri toplumun tarihi. Yani bunları bir cansızlar diye ayırmışlar, bir de insanlar diye ayırmışlar. Yani toplum aslında. Toplum kavramını kullanmıyorlar ama kastettikleri bu. Biz insanlar tarihiyle ilgileneceğiz diyorlar. Özü bu yani.
Bu tarihin hareket yasalarını inceleyeceğiz diyorlar. Keza bu daha açık olarak Engels'in Marx'ın mezarı başında yaptığı konuşmada da vardır. Nasıl ki Darwin organik doğanın gelişme yasasını bulduysa, yani canlıların hareket yasalarını buldu diyor organ. Marx da insan tarihinin, yani toplumun gelişme yasasını buldu. Sonra da burada uzun uzun o yasanın ne olduğunu kısaca ilkokul çocuklarının bile anlayacağı şekilde basitçe açıklıyor. Kısaca dersek yani insanların önce işte karnını doyurması, yemesi, içmesi, barınması, giyinmesi lazım. Bu ihtiyaçlarını gidermesi için üretim yapması lazım. Bu üretimin kullandığı araçlar, yöntemler falan ve bu üretim ilişkileri, onun üzerinde de işte bütün hukuk, devlet, ahlak, ne, din vesaire ne diyorsan bütün o üst yapıyı anlamak için, toplumdaki değişmeleri anlamak için bu altyapıdaki değişmelere bakman gerekir. Kabaca, en kaba biçimiyle böyle. Bunu buldu diyor Marx. Toplumun hareket yasasını buldu diyor. Toplum denen başka bir varoluş biçimi var. Keza Engels demin az önce dediğime gelirsek, yani ekonomi politiğin konusu aslında toplumdan da ayrı bir hareket yasası vardır. Ekonomi politiğin konusunu oluşturan bir hareket biçimi vardır, varoluş biçimi vardır. Orada Engels biraz buna da değiniyor. Ama hepsi bu değil diyor Marx'ın keşfettiği. Günümüz kapitalist üretim tarzı ile onun sonucu olan burjuva toplumun özel hareket yasasını da buldu. Yani bugünkü hareket, bugünkü toplum metalardan oluşan bir toplum olduğundan, yani o yana vurgu yapıyor. Aslında ekonomi politiğin alanı olan değer yasasını, metayının, metanın ortaya çıkışını ve gelişimini anlatan yasayı da, yasaları da buldu diyor. Bu. Şimdi bu neden önemli? Şimdi biz eğer <clears throat> toplumu ayrı bir varoluş ve hareket yasası olarak ele almazsak, onun kendi özgül kavramlarını oluşturmazsak toplumu anlayamıyoruz. Anladığımızı sanıyoruz ama bir yerlere tıkanıyoruz, bir yerlerde takılıyoruz. Toplum biliminin kendi kavramlarının oluşturulması ve geliştirilmesi ve netleştirilmesi gerekiyor. Evet, Marx, Engels atmışlar bunun bir takım temellerini ama işte burada gördüğümüz gibi örneğin insan toplumunun ya da insanın tarihinin diyorlar. Halbuki bugün mesela daha dakik olarak düşündüğümüzde toplumun insandan tamamen farklı bir Marx Engels'in yasalarını ele aldığı farklı bir canlı türü yani olduğunu görüyoruz. İnsandan daha farklı bir canlı türü bu. Ve bu canlı türü işin ilginç, yeryüzünden insan türlerini yok etmiş bir canlı türü. Bizler o anlamda ha, toplum bilimin insan kavramına ihtiyacı yoktur falan deyince de sen insanlığı mahvediyorsun falan. Ben ahlaki kavramlarla konuşmuyorum arkadaşlar. Bir tür olarak insandan, tür olarak insan kavramına ihtiyacı olmadığımızdan söz ediyorum. Yoksa humanistlikse humanistlik, insancıllıksa insancılık, yeryüzündeki insanların mutlu yaşamasıysa mutlu yaşaması. Buna zaten ulaşmaya çalışıyoruz ama buna ulaşabilmemiz için diyoruz, bizim bu kavramları net olarak tanımlamamız gerekir. Buradan çıkarak birileri toplum biliminin insan kavramına ihtiyacı yoktur deyip sanki ben bugünkü insanı kastediyormuşum gibi şeydir. Bizlerin insan olmadığımızı söylüyorum ayrıca. Elbette bizler biyolojik olarak tıpkı bir karınca yuvasındaki karıncalar gibi, ne kadar onlar karıncaysa karınca. Yani şunu anlatmak istiyorum. Bir karınca kolonisindeki karıncalar tek tek canlılar değildir artık. Karınca kolonisinin tamamı bir tek canlıdır. Toplumun kendisi de bir tek canlıdır. Ama o biyoloji yasalarına tabi olmaktan çıkmış başka bir hareket tarzına, hareket ve varoluş tarzında kendi özgür yasaları bulunan başka bir canlıdır. Dolayısıyla bizler klasik anlamıyla Homo sapiens değiliz. Bizler toplum dışında var olamayız. Bu konuda ilginç bir şeye değinebilirim. Truffaut'un zannedersem bir filmi vardı. on dokuzuncu yüzyılda mı ne Fransa'da, on sekizinci yüzyıl ya da on dokuzuncu yüzyıl Fransa'da ormanda kurtlar ya da ayılarla büyümüş bir çocuk bulunuyor. Çocuk on bir on iki yaşlarında. İşte bunu alıyorlar, buluyorlar, yakalıyorlar. Çocuk yemekleri tıpkı kurtlar gibi yaşıyor, kurtlar gibi, her şey kurtlar gibi yani. Yani onların arasında sosyalleşmiş ve aslında biçimsel olarak insan gibi aslında bir kurt çocuk. Bu çocuğu eğiterek insan yapmaya çalışıyorlar. E yapamıyorlar, çocuk ölüyor sonunda. Yani böyle çok acıklı bir filmdi. E, sanırım dünyada böyle kurt çocuk denen ya da işte bu türden bir şekilde ormanda büyümüş, vahşi hayvanlar tarafından adapte edilip büyütülmüş galiba bazı insanlar var. Dikkat edilirse bütün bu insanlar bizimle aynı yeteneklere sahip olmasına rağmen hiçbir zaman benzer şekilde bir noktaya gelemiyorlar. on iki yaşına kadar Ondan küçük yaşlarda bulunanları galiba adapte edilebiliyormuş topluma ama onlar bile hep mutsuz bir hayat, trajik bir hayat yaşıyorlarmış. Ee, insan olamıyorlar bile yani. İnsan türü yok olmuş durumda. Biz diyelim ki bugün ne bileyim yeni doğmuş, aynen bizim gibi zeki meki çocukları alsak, herhangi bir yere koysak diyelim. Teorik bir yani şey zihinsel deney yapıyoruz. Onlara gizlice diyelim açlıktan ölmemeleri için yiyecekler miyecekler de bıraksak bir yerlere falan filan. Ve bu çocuklar bir şekilde hiçbir şekilde bir toplumsal etki olmadan kendi kendilerine büyüseler. Bunlar muhtemelen ne bir dil geliştirebileceklerdir, ne bir e, toplum oluşturabileceklerdir. Bir sürü olarak muhtemelen yaşayacaklardır yani. İnsan türünden ama topluma geçememiş bir sürü olarak yaşayacaklardır. Ve bunlar binlerce, yüzlerce yıl yaşasa belki hiçbir zaman bir topluma geçemeden tıpkı işte Neandertaller gibi ya da işte diğer insan türleri gibi toplum denen aşamayı bulamadan son derece gelişmiş beyinleri olan, bir sürü şeyleri yapabilen, muhtemelen oldukça karmaşık kültürleri olan bir sürü olacaklardır ama muhtemelen hiçbir zaman topluma geçemeyeceklerdir. Bugün nasıl dünyada tekrar yaşamın ortaya çıkması olanaksızsa, böyle bir durum yani adeta aynı şekilde toplumun bir daha ortaya çıkması olanaksız olacaktır. Böyle bir deney yapılsa bile, yani varsayalım ki. Durum bu. Nereye gelecektim? Ha, toplum dediğimiz varoluş ve hareket biçiminin biyolojinin konusu olan canlılardan, fiziğin konusu olan cansızlardan tamamen farklı bir varoluş ve hareket biçimi olduğuna ilişkin bir kavrayış olmadan ve bunun ne zaman nasıl çıktığı ortaya koyulmadan, tam nasıl çıktığını elbette bilemeyiz. Ama aşağı yukarı ne zaman çıktığını tahmin edebiliyoruz. Çünkü bu adeta genlerimize kazılmış durumda. Milattan önce yetmiş bin yıllarda, yetmiş bin yıllarında, elli ila yüz bin yıllar arası bir yerlerde altmış yetmiş binler civarı olması muhtemelen. Çünkü elli bin yıl önce Avustralya'ya gidenler bizim gibi insanlar artık. E oraya gidecek kadar E, üreyebilmeleri, yayılabilmeleri için de en azından beş on bin yıla gerek vardır. Yani yetmiş bin yıl falan dersek aşağı yukarı doğru bir tahminde bulunmuş oluruz. E, mitokondriyal Havva da yetmiş bin yıl önce yaşamış. E, şey, yetmiş bin yıl önceden sonra başlıyor bütün bu aletlerin gelişmeleri. yetmiş bin yıldır işte süs aleti benzer, süslere benzer bir şeyler buluyoruz vesaire vesaire. Yani yetmiş bin yıllardan beri evrende yeni bir varoluş ve hareket biçimi var. Buna toplum diyoruz. Bizim konumuz bu. Bu toplumun hareket yasalarını bilirsek bir ihtimal onu daha doğayla ve bizlerin insan türünün diyelim artık top, insan türü gerekmiyor ama ağız alışkanlığı işte söylüyoruz. Toplumun daha çılgınca kendisini yok etmesini engelleyebiliriz gibi. Yani toplum kendi hareket yasalarını bulabilmeli. Çünkü toplumun şöyle bir özelliği de var. Bütün canlılardan farklı olarak. Bütün canlılarda iyi kötü bir pasif zeka vardır. Yani herhangi bir mutasyon olduğunda o mutasyon ona yarıyorsa, yaşam savaşında bir avantaj sağlıyorsa o özellik yerleşir onun çocuklarına, ondan sonraki nesillere gider. Yaşamıyorsa, yaşa, yaramıyorsa zaten yaramadığı için o yaşayamaz, yaşamadığı için diğerlerine kalmaz, devam etmez. Buna biz bir pasif zeka diyebiliriz. Yani bilinçsiz olarak doğal seçme yoluyla doğa yasalarına uygun değişimler yaşar canlılar. O sayede milyonlarca birbirinden harika, harikulade canlı türleri var. En saçma gibi göründüğünden canlı türü bile müthiş harika bir şey yani aslında. Ama sınıflı toplumla birlikte, en azından sınıflı toplumla birlikte, toplum kendi içindeki savaşın yasalarına tabi hale geliyor. Dolayısıyla bilimin ya da bilginin değil, canlılar kadar bile yani kendiliğinden deneme yanılma yoluyla doğa yasalarına uygun davranmanın bile olanakları bulunmuyor. Bütünüyle toplum yani zeki olmayan bir canlı türü.
Toplumdan önceki insanın iyi kötü bir zekası vardı. O zekiydi. Toplumdaki insanın ise zekası toplum içindeki savaşta kendisine üstünlük sağlanmasına yönelik. Toplumun bir bütün olarak zekası yok. Yani araçsal bir zekası var insanın toplumun içerisinde. Toplumun zekası ise nesnel bir zeka ya da olabilir. Ama nesnel bir zeka yok. Zaten Marksizm, toplum falan diyoruz ya, işte bu toplumun hareket yasalarına göre toplumu şekillendirebilirsek, toplum ilk kez zekice davranmaya başlayabilir. Ama bunun olabilmesi için toplumdaki sınıf, güç, devlet çatışmalarının ortadan kaldırılması gerekiyor. O halde biz şu an toplumun zeki bir canlı olabilmesi için nasıl araçsal zekalarımızın olması gerekir? Ezilenler nasıl bir politika, strateji, zekice davranışlar oluşturmalıdır tartışıyoruz. Ancak bu çabalarımız başarılı olursa meta üretimini, devletleri, sınıfları ortadan kaldırırsak ancak toplum zeki bir yaratık haline gelme olanağı elde eder. Ama bunu elde etmesi için bile toplumun karar alma süreçlerinin yeni baştan tanımlanması gerekiyor. Yani bugün örneğin demokrasi deniyor. İşte azınlık, çoğunluk, evet, hayır. Bu yöntemle de ayrıca kararlar alındığı takdirde doğru kararlar alınamaz. Yani toplumsal hareketin nesnel e, olarak zekice davranmasına uygun kararlar alınamayabilir. Bu nedenle o konulara da daha sonra gireriz ama esas olarak biz hala bu alandayız. Egemen sınıflar zekayı egemenliklerini sürdürmenin aracı olarak kullanıyorlar. Devletler bunun aracı olarak kullanıyorlar. Biz ezilenler ise zekanın böyle kullanılmasının olanağını ortadan kaldırmak için zekayı kullanmak zorundayız. Toplum ancak sınıf mücadelelerin ortadan kalktığı araç, akıl, ne bileyim karın ya da egemenliğin aracının bir aracı, bir aracı olmaktan çıktığı anda Ancak nesnel akıl dediğimiz akıl egemen olduğu anda, olduktan sonra toplum akıllı bir canlı türü haline gelebilir. Ama şu an toplum akıllı bir canlı türü değil. Bu, bu konudaki kavramlarım netleşmiş olmadığından tam anlatamıyorum. Yazsaydım daha güzel anlatırdım ama sanırım meselenin ne olduğu hakkında en azından bir soru işaretleri oluşturmuşumdur. Bu şekilde bunu bitirelim. Bir sonrakinde e, bu taş baltaların, ne bileyim kültürün neden organ oldukları ama araç olmadıkları, ne zaman araç oldukları konusuna girelim. Yani bu yine toplum olup olmamakla ilgili. Çünkü bir taş balta, ortada toplum yoksa biyolojik bir ilişkinin ürünüdür ve biyolojik bir ilişki içerisindedir. İnsan türlerinin değişmesine yol açmıştır. Toplum türlerini değiştirmez. Kültür de öyledir. İnsan türlerini değiştirir. Toplumları değiştirmez. Ama toplum ortaya çıktığı andan itibaren o taş balta bir üretim aracı olur. Toplumu değiştirir hale gelir ve toplum hızlı değişen bir şey olduğundan ilişkilerini değiştirir. Taş baltanın hızlı değişmesi başlar. Zaten yetmiş bin yıl önce birdenbire patlarcasına e, taşların, aletlerin değişmesinin nedeni tam da onların artık bir organ olmaktan çıkıp bir alet olmalarıyla ilgilidir. E, kültürde de aynı şekilde. Muhtemelen ondan önce de tabii kültür vardı manevi bir organ olarak. Ama manevi organ toplum ortaya çıktığı andan itibaren manevi bir araç haline gelir. Yani öğrenme yeteneği manevi bir araç haline gelir ve çok hızlı değişmesi başlar ondan sonra. Bu ikisini kısaca ayırmaya çalışacağım. Gelecek seferde e, burada bu işi bitirelim.